Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved oynuyoruz. <clears throat> Uzun zaman sonra doğru düzgün bir video atıyorum. Tam. Şimdi başlayalım. Şöyle. Aslında bu P V P oynuyoruz. Bu arada söyleyeyim. Unutmayın. Bu oyunlarda, serverlarda <clears throat> kolay bölgelerde başlamayın. Genellikle oralar tutulmuş, baseler atılmıştır. Zor bölgelerde bak işte oralar iyi. Zor bölgeler iyi. Çünkü oralarda en tehlikeli varlık olan insanlar yok. Tamam. Zor bölge falan filan dedik. İyi geldi. P V P tabi. Ancak hiçbir fazladan etkisi yok. Sadece bildiğimiz P V P. Ne fazladan level var, ne bileyim, ne iki x var, ne bir şey var. Sunucuya da ortalama on kişi falan filan giriyor. Şöyle yeterince odun modunda topladık. Bir tane bir taş bulalım. Hızlıdan bir kazmadan çakalım. Oyun ara bir böyle. Yok lan iki x'miş server. Şöyle biraz odun modun kasalım. Şöyle videodan gelelim biraz. Şapak ya. Düşürelim. Hızlıca seviye atladık. Seviyeyi ilk olarak ağırlığa verelim. Hadi bakalım. Bu ilk bölümde ne yapıyoruz? Tabii ki de bir base yapıyoruz.
Bu arada ben bir sopa mupa yapalım. Şu kaç seviye bu? yirmi beş. Şimdi değil. Şimdi değil. Şu böcek falan filan. Raptor lan o. Kaç. Raptor sıkıntı. Gördüğünüz an kaç. Hızlıca bu seviyemizin yeterli bir seviyeye gelmesi için odun kasacağız. <clears throat> O yüzden hızlandırıyorum. Hadi bakayım. Evet. Şu an hızlandırılmış bir şekilde izliyorsunuz. Ve yine seviye atladık. Ve şöyle bir seviye atladık. Şuraya şöyle bir ok şey yaparsın. Seviye atla diye montaj yer. Montaj falan yapan geri zekalı. Öyle de söylüyorum ki zaten ben yapıyorum montajı. Böyle biraz zengin iş olsun amına koyayım. Her neyse. Ee, benim bu sesimin nasıl geldiğini falan filan çok iyi anlayamıyorum. Anlayamıyorum. Konuşamadık yine amına koyayım. Şöyle biraz lif mif kasalım. Kendimizi şöyle bir kıyafet miyafet yaptık mı? Mis. <clears throat> Tam orantılı oldu ha. Tam yetti. <clears throat> Şunu kuşanalım. Şunu şöyle giyinelim. <clears throat> Şimdi ilk bölümden şöyle çok büyük bir şey yapmayalım. Ha, sıkıntılı, sıkıntı, sıkıntı. Başka bir oyuncu falan filan. Aa, Raptor sesi duydum. Geliyorlar. Oğlum bu ne lan? O dev gibi taret maret var lan. Şöyle hızlısından mızrak açalım. <clears throat> Tamam. İlk bölümden silahımız, milahımız yaptık bir şeyler. Şimdi ilk olarak sesim iyi geliyor değil mi? Her neyse. <clears throat> Zaten videonun sesini yükselteceğim. Yavaş konuşsam bile yüksek gelecek size. Ha bu arada hala hızlı modda değil mi? Çıkıyorum hızlı moddan. Tam. Şimdi normal moddayız. Şimdi biraz bir liften, odundan, taştan bir şeyler toplayalım. Yani bir şeyler yapalım. Havuç geldi lan. Yiyelim hepsini. Şöyle iki temel yeter. Çok büyük yapmayalım. Biraz da mızrak falan üretelim ya. Şimdi biraz daha odun modun. Yine level up. Um, videoları bundan sonra çok uzun uzun tutmayacağım.
Yatağı aç, bir de şunları aç. Şöyle Dilon yumurtasını da alalım, kaçalım. Şöyle hızlı video bir on dakika oldu. Tabi normal zamanla. Hızlandırdım o bir iki dakikayı da iki x falan yaparım. Her neyse abi. on beş yirmi dakikada videoyu bırakalım. Böyle tadında. Çok uzun olunca video tutmuyor. Kısa olunca ım, yeterli şey getirmiyor. İşte izlenmedir, odur budur. Bir tane daha üretelim. Aslında üretebiliyorken beş tane üretelim amına koyayım. İlk küçük piyoma görevi. Şunları yapmak için deri lazım ya, on tane. Şunları da artık şu an çok tadında bir yerde doğduk yani. Oğlum terzine sars var lan. Vallahi terzi yer bizi. Oğlum başka bir oyuncu buraya basa yapmış lan. Hemen gidelim. Bahsedip Raptor var lan. Alırım lan ben Raptor'u bir. Işığı kıs be ya. Aa geldi.
Gel gel gel. Oğlum bir dakika lan geliyor. Ha geldi sok. Geliyor lan, geldi geldi. Gel lan gel. Şöyle bir kaç ilk önce. Yüksekmiş lan seviyesi. Oğlum orada da o bitkilerden var iyice. Sen şöyle triçeye dal amına koyayım. Triçeye dal, bana dalma. <clears throat> Tamam şu triçeyi yer. Ben de kaçarım amına koyayım. Oğlum bu salağın evini şey yapmışlar lan, yemişler bayağı bildiğin. Hızlıca <clears throat> güvenli bir yerdeyken <clears throat> yemeğe verelim biraz. Böyle kabak gibi de ortaya evi dikmiş ya. Ha, bulunmaz bir nimet. Bir dakika. Şurada bir bıcırık var lan. Bıcırığı şöyle bir. Oğlum yanlış şekilde aldık etini.
Şöyle bir al. Hadi lan geber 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 geber. Oğlum bu ne lan? Bumerang amına koyayım. Geber lan geber. Şöyle. Tamam. Bir şundan, bir şundan, bir tane de şundan öyle. Şöyle biraz da dirençten. Evet. Şimdi bu kadar da uzun tutmayalım videoyu. Basayı hemen şuraya atalım. Ve ilk bölümden yatağımızı yerleştirelim. <clears throat> Her neyse şu salak şeyi de öldürelim. Her neyse bölüm bu kadar olsun. Çok uzun yapmayalım. Bu kadar olsun. Bay bay.